Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden üriner inkontinans konusundan devam ediyoruz. İstemsiz idrar kaçırmaya üriner inkontinans denir ve bu daima patolojiktir arkadaşlar. Asla fizyolojik kabul edilemez. Bazı durumlarda inkontinans gelişme riski belirgin şekilde artar. Örnek mesane kapasitesi azalırsa, bir kadın çok doğum yaparsa yine üriner inkontinans riski artar. Böyle bir durumda pelvik kaslar gevşer ve üretra basıncı ise azalır. Bu iki durumdan dolayı multiparite üriner inkontinans riskinin arttığı bir durumdur. İdrarı istemli tutabilme yetisindeki azalma da yine üriner inkontinansa yol açarken böbrek konsantrasyon yeteneğini kaybederse nefrolojide konuşmuştuk ne olurdu? Poliüri gelişirdi. O yüzden böbrekte konsantrasyon yetisinde azalma üriner inkontinansa yol açar. Benign prostat hiperplazisinde de rezidü idrar hacmi arttığı için üriner inkontinans gelişme riski artmıştır. İnkontinansın düzeltilebilir ve kalıcı olmak üzere sebepleri iki alt başlıkta incelenir. Örneğin delirium, enfeksiyon, atrofik vajinit veya atrofik üretrit, ilaç kullanımı, fizyolojik süreçler, artmış üriner output yani poliürinin gelişmesi, kısıtlanmış motilite ve dışkı impaksiyonları inkontinansın düzeltilebilir sebepleri iken urge inkontinans, stres inkontinans, taşma inkontinans, fonksiyonel inkontinans ve mixed tip inkontinans ise kalıcı üriner inkontinans sebepleridir. Zaten birazdan bunların hepsine tek tek bakacağız. İnkontinans vakası ile bir hasta geldiğinde ilk istenmesi gereken tetkikler neler? 1. Öncelikle detaylı bir öykü ve fizik muayene yapılmalıdır. Tam idrar analizi ve idrar kültürü istenmelidir. İşeme sonrası rezidü idrar tayinine bakılmalıdır. Bu özellikle hasta erkek ise çok önemli. Neden? Çünkü erkeklerde benign prostat hiperplazisinde rezidü idrar miktarı artar. O yüzden işeme sonrası rezidü idrar tayini mutlaka yapılmalıdır ve bu tekrardan söylüyorum erkek hastalar için önemlidir. Spot idrarda elektrolit, protein kreatin oranı ve glikoz bakılması, eşlik eden komorbid durumların sorgulanması. Örneğin kişide kronik böbrek yetmezliği varsa KBY'nin ilk aşamasında poliüri görüleceğinden dolayı ne olur? Üriner inkontinans riski artar. Mutlaka bu açıdan hastayı sorgulamak gerekir. Bunun dışında eğer hasta furosemid, tiazid, spironolakton gibi bir diüretik kullanıyor mu diye ilaç açısından da sorgulama yapılmalıdır. Ve mutlaka her inkontinans vakasında işeme günlüğü oluşturulmalıdır. Bu şu demektir. Hasta ne zaman ve ne kadar idrara çıktığını bir kağıda yazar, sana onu getirir. Bunun adı da işeme günlüğüdür.
Üriner inkontinans tanısında altın standart test nedir diye sorulursa cevap ürodinamik çalışmadır. Şimdi 4 tane temel inkontinans tipimiz var. Bunlardan bir tanesi stres inkontinansı. Stres inkontinansı östrojen eksikliği, multiparite, travmatik doğum nedeniyle sfinkter tonusunun azalması sonucu gelişen inkontinanstır. Urge inkontinansı ise aşırı aktif mesane veya detrüsör kas hiperreaktivitesine bağlı gelişen inkontinans tipidir. Taşma inkontinansı ise detrüsör kasın yetersiz kasılması sonucu gelişen inkontinans tipidir. Bak, urge inkontinansta aşırı aktif hiperreaktif detrüsör kas varken taşma inkontinansında ise detrüsör kas yetersiz kasılıyordur. Yetersiz kasıldığı için içinde idrar birikir, taşar. Buna taşma inkontinansı denir. Merkezi sinir sisteminin disfonksiyonu sonucu gelişen inkontinansa ise nörolojik inkontinans denir. Ve her inkontinans vakasına mutlaka şu 3 soruyu sormak gerekir. 1. Son 3 ayda çok az miktarda dahi olsa idrar kaçırdınız mı? 2. İdrar kaçırmanızın öksürük, ağırlık kaldırma veya fiziksel aktiviteyle bir ilgisi var mı? 3. Sıkışma hissiniz olduğunda tuvalete yetişebiliyor musunuz? Bu 3 soru her inkontinans vakasına mutlaka sorulmalıdır. Şimdi gelin tek tek inkontinans tiplerine bakalım. Urge inkontinans en sık görülen inkontinans tipidir ve detrüsör kas hiperreaktivitesi yani aşırı aktif mesane sonucu gelişir. Çok önemli. Buradaki temel klinik şudur. Ani sıkışma hissini takiben yüksek volümlü idrar kaçırma. Bunu sakın unutmayın. Ani sıkışma hissini takiben yüksek volümlü idrar kaçırma urge inkontinans olarak bilinir ve bu olay gece uyurken de olabilir. Bu yüzden noktürinin eşlik ettiği inkontinans tipi kim? Cevap urge inkontinans. Tedavinin temelinde ise mesane eğitimi vardır arkadaşlar. Burası çok önemlidir. Mesaneyi eğiterek detrüsör hiperreaktivitesinin önüne geçilmeye çalışılır. Eğer medikal tedavi uygulanacaksa böyle bir durumda da ilk tercih edilmesi gereken ilaç antikolinerjik ilaçlardır. Antikolinerjik ilaçlar detrüsör kas inhibisyonu yaparlar. Bu şekilde detrüsör hiperreaktivitesinin önüne geçilmiş olur. Eğer antikolinerjik ilaçlar işe yaramaz veya tolere edemezse kişi bu ilaçları yan etkilerinden dolayı böyle bir durumda da beta 3 reseptör agonisti mirabegron verilebilir. Mirabegron'un kullanıldığı üriner inkontinans tipi kim? Cevap urge inkontinans.
Stres inkontinansı ise pelvik taban kaslarında ve sfinkter tonusunda azalma sonucu gelişir. Bunun da temelinde genelde östrojen eksikliği vardır. Karın içi basınç artışını takiben idrar kaçırma söz konusudur. Bunlar böyle günde otururken işte gün yapan teyzeleri düşünün. Orada kikir kikir gülen şişman obez teyzenin kaçırdığı idrar tipi stres inkontinansıdır. Buradan aklınızda kalsın. Şimdi stres inkontinansının temel patogenezi pelvik taban kaslarının tonusunda azalma olduğu için yapılması gereken cerrahidir. Cerrahi ile pelvik taban kasları ve sfinkter tonusu kuvvetlendirilmeye çalışılır. Bunu kuvvetlendirmek için de yapılan operasyon üreterovezikal bileşkeyi eleve etmektir. 5 yıldız. Cerrahi dışı en efektif tedavi yöntem ise Kegel egzersizleriyle pelvik taban egzersizi yapmak ve pelvik taban kaslarını kuvvetlendirmektir arkadaşlar. Bakın karşılaştıralım. Urge inkontinansında temel tedavi mesane eğitimi iken stres inkontinansında esas tedavi cerrahidir. Bunu sakın unutmayalım. Taşma inkontinansı ise en nadir görülen inkontinans tipidir. Burada detrüsör kasta yetersiz bir kasılma vardır. Haliyle detrüsör kas yetersiz kasıldığı için mesane yeteri kadar boşaltılamaz. Boşaltılamayan mesaneden idrarın kaçmasına ise taşma inkontinans adı verilir. Şimdi mesaneyi tam boşalttığımız zaman içindeki bütün idrarı atmış oluruz. Doğru. İşeme ile mesaneyi tam olarak boşaltamadığımız zaman mesanede kalan idrar miktarına rezidü idrar denir. Bu idrarda damla damla şeklinde inkontinansla kendini gösterebilir. İşte bu yüzden detrüsör kasın yetersiz kasılması rezidü idrara yol açacağından dolayı rezidü idrarın damla damla çıkışı sonucu oluşan inkontinansa ise taşma inkontinans adı verilir. Taşma inkontinansında verilebilecek medikal anlamda 3 grup ilaç vardır. Alfa adrenerjik antagonistler verilebilir. Bunlar tamsulosin ve silodosindir. 5 alfa redüktaz inhibitörü finasterid ve dudasterid verilebilirken atonik vakalarda kolinerjik agonist etkili betanekol da tercih edilebilir. Eğer benin prostat hiperplazisine bağlı gelişen bir inkontinans varsa hatırlayalım. Benin prostat hiperplazisinde ne vardı? Rezidü idrara bağlı inkontinans görülüyordu. O zaman benin prostat hiperplazisi varlığında görülme riski artan inkontinans kim? Cevap taşma inkontinansıdır. İşte böyle bir durumda da TURP operasyonu uygulanabilir.
Fonksiyonel inkontinans ise yapısal ve anatomik bir anormallik olmadan gelişen inkontinans tipidir. Demans, delirium gibi kognitif fonksiyonların bozulduğu durumlarda izlenir. Örneğin kişide demans vardır veya delirium vardır. Hipoaktif deliriumdadır. Tuvalete gidemez, tuvaleti geldiğini hissedemez. Bunu kimseye ifade edemez ve hasta idrar kaçırır. İşte bunun adı fonksiyonel inkontinanstır. Yani altta yatan yapısal veya anatomik bir anormallik yoktur. Evet, inkontinans dersini bitirdik. Depresyon ve demans dersinde görüşmek üzere.